Aferin gereksiz. Burada fare olur, iyi akıl ettin ha.
Eyvallah kardeşim.
Ne? Ay fare olduğunu bilseydim aşkımdan ölsem gelmezdim buraya.
Arkadaşlar fareden korkulacak bir şey yok. İnsanlara bir şey yapmaz ya.
Ay, biz zaten bir şey yapar diye korkmuyoruz ki. Tiksiniyoruz.
Ha, siz şimdi fareden korkmuyorsunuz.
Hayır.
Hmm. Sadece tiskiniyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hayır fareye bak!
Benim sarışın korktu.
Ya belimi kırdın karabiber artık.
Bana ne ya? Korkuyorum.
Tamam hadi in.
Şaka yaptım. Kamiller. Hay.
Ulan ne korkutuyorsun insanları ya? Ha? Biz de durmuş onu burada dinliyoruz ya. Peker'cim hazır mı tertibat? Tamam mıyız?
Her şey tamam abi.
Neyse kankiştolarım. Şimdi olayımıza geçelim. Evet. Şu elimde görmüş olduğunuz metal kapağı. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu buraya kaldırıyoruz. Yemi buraya koyuyoruz. Sonra fare geliyor. Aa! Paşa elim sıkıştı. Yardım et paşa.
Ay gitti çocuğun eli, gitti parmağı.
Aa! Şii, paşa elim. Elim. Aa! Allah'ım yarabbim kandırdım seni.
Yemin ederim elimin tersindesin, bunu gırtlağa sokarım senin ha. Gereksiz herife bak ya. Hem bu ne metal kapan, hayvanı öldürecek misin?
Ulan! Bu kapan metal. Fare bununla ölür. Ne yapacağız biz bununla? Gereksiz bu adam ya. Tek hücreli. İşe yaramaz bunlar. At. Attık. Gelelim ikinci yönteme. Al çocuğum bakayım şunun üstündekini. Al. Evet. Bu da tahta kafa. Bunu buradan böyle açıyoruz. İstediğimiz herhangi bir yemi buraya koyup tekrardan kapatıyoruz.
Madem herhangi bir yemi koyuyoruz, neden bunu aldık?
E beni... Ulan bana bak. Sevimsiz hayalet. Ben burada sunum yapıyorum. İkide bir benim laflarımı kesiyorsun. Kafa koyacağım sana. Yemin ediyorum. Sus lan. Sus. Neyse kankiştolarım. Şimdi yemi koyduk. Bunu böyle buradan buraya sabitliyoruz. <gasps> Fare geliyor. Tıkkırı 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 tak. Sonra buradan böyle kapanıp fare bunun içinde kalıyor. Ki yalnız ben bir şey anlamadım. Bu canlı fareyi insanlar ne yapıyor acaba? Niye tutuyorlar? Enteresan.
Hadi kuralım şu tertibatı da artık kaç tane fare yakalayacağız.
Ee, aşkım ben planın bu aşamasında yer almasam.
Çok güzel. Ben de planın bu aşamasında yer almayayım ya.
İyi o zaman siz dizel kafeye gidin, bizi bekleyin. Biz de işimiz bitince geliriz.
Hayır hayır. Hayır ben planın her türlü her aşamasında varım. Olmaz.
Ha, doğru, kız da haklı. Peki sen o zaman kızlarla git ya. Hadi kardeşim.
Git sen hoşça kal.
Hadi kolay gelsin.
Ver sen de çok konuştun hadi.
O ne lan gereksiz?
Çoban kavalı.
Kaval olduğunu anladık da onu niye getirdin buraya şimdi sen?
Fareleri çağıracağım. Fareleri çağıracağım.
Ben de soru soruyorum zaten. Yürü lan.
Traf. Şuraya köşeye.